Eğer hayatınızın bir döneminde coğrafya dersi aldıysanız büyük ihtimalle izohipsler gibi bir konuyla da karşılaşmışsınızdır. Pek çok kişiye izohipsler nedir diye bir soru sorulduğunda genellikle hep bir ağızdan gibi bir cevap alıyoruz.
Eş yükselti eğrileridir.
Peki nedir bu eş yükselti eğrileri ve ne işimize yararlar? Bunu size biraz kum ve biraz iple modellemeye çalışarak anlatmaya çalışacağım. Şimdi döktüğüm bu kum tepeciğinin dört yüz metre yüksekliğinde bir dağ olduğunu düşünelim ve buranın yükseltisini almamızı istediler bizden. Tabii bunun yükseltisini harita üzerine gösterebilmek için haritanın özelliklerini sağlamamız gerekiyor. Kuş bakışı bir görünümle çizeceğiz ve düzleme aktarmamız gerekiyor bunu. Bir yükseltiyi bir düzlem üzerinde gösterebilmek için bazı işaretlere ihtiyacımız var. Burada kumun üzerine bıraktığım siyah işaretlerin her birinin yüzer metre noktaları olduğunu düşünebilirsiniz. Nokta bıraktım. Bu yüz metre işaretlerinin üzerinden bir iple geçiyorum. Yani yükseltinin nerelerde yüz metre olduğunu gösteriyorum burada. Sonrasında iki yüz metre olan yerleri işaretliyorum. Sıra üç yüz metre yükseltiye sahip yerlere geldi. Son olarak bu tepeciğin yükseltisi dört yüz metreye ulaşıyorsa üzerine küçük bir nokta bırakıyoruz. Buna zirve noktası deniliyor. Eğer dört yüz metreyi karşılamıyorsa, dört yüz metreden daha azsa bu sefer boş bırakıyoruz. O zaman anlıyoruz ki zirvesi üç yüz metre ile dört yüz metre arasında kalmış bir yükseltiye sahip burası. Ve son olarak buranın yükseltisini gösteren eş yükselti eğrilerinin yani izohips haritasını düzleme aktarıyoruz.